Ağrı Dağı Ağrı'da değil mi? Coğrafya yalan söylemez. Ağrı Dağı, beş bin yüz otuz yedi metrelik rakımıyla, Türkiye'nin en yüksek dağıdır. Ağrı Dağı, Türkiye'nin doğu ucunda, İran'ın on altı kilometre batısında ve Ermenistan'ın otuz iki kilometre güneyindedir. Dağın yüzde altmış beşlik bir kesimi Iğdır ilinde, kalan yüzde otuz beşlik kesimi ise Ağrı ili sınırları içerisindedir. Ağrı Dağı iki zirveden oluşur. Bunlar beş bin yüz otuz yedi metrelik Atatürk Zirvesi ile üç bin sekiz yüz doksan sekiz metrelik İnönü Zirvesi'dir. dört bin metreye kadar bazalt daha sonraki yükseklikte andezit lavlarından oluşan volkanik bir dağ özelliği gösterir. Ağrı Dağı, beş bin yüz otuz yedi metrelik yüksekliği ile sadece ülkenin en yüksek zirvesi olmayıp, aynı zamanda üzerinde on kilometre karelik güncel bir buz takkesi bulunduran tek dağıdır.